Bana söz verdin. Ben gelmeden ölmek yok.
Ama sen de çok geç kaldın. Bak. Ali. Oydu biliyor musun?
Bizi, bize mi vurdurdular?
Hı.
Toprağın altında neler oluyor hiç bilemeyeceğiz değil mi usta?
Ben öğreneceğim. Az kaldı. Ama gelip sana anlatamam, kusura bakma.
Ben de çok geç kalmam. Baksana. Ruhuma El-Fatiha.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.